Herkese merhaba. Beyin egzersizlerinde kullanabileceğimiz yeni bir oyun yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler büyük rulo ve küçük rulolar. Bu küçük ruloları şu şekilde yuvarlak elde edebilmemiz lazım. O yüzden ben düz kesmiyorum arkadaşlar. Hemen size göstereyim nasıl bu yuvarlaklığı elde etmek için ne yaptığımı. Şöyle ortadan ikiye kestikten sonra şöyle 1 santim genişliğinde, fazla değil, kestim. Ve daha sonra böyle kıvırıyorum ve üst üste gelecek şekilde ayarladıktan sonra zımba ile zımbalıyorum. Evet, o görüntüyü yakalamış oldum. Ve daha sonra bunlardan ikinci bir oyun oynayacağız yine aynı malzemelerle. İki farklı renk elde etmek istiyorum. O yüzden bir tanesini boyamayacağım. Kendisi olduğu renkte kalacak ama diğerini sarı renk tercih ediyorum. Hemen şimdi size örnek bir tane boyayalım birlikte. Sarı rengi. 3 adet ya da 4 adet rulo kullanmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sarı renge boyadım. Yarısını böyle yaklaşık bir 10 adet sarı renk, 10 adet de renksiz olacak şekilde hazırlıyoruz. Ben önden hazırladım size bu iki rulo kağıdı nasıl yaptığımı. Önce yine bir karton zemin üzerine ikisini böyle sabitledim silikon yardımıyla. Sonra oyunu inşallah bunları çıkartalım. Şöyle net bir şekilde görün. Bu şekilde hazırlıyoruz. Bu hazırlıklarımızı yapalım. Kesin, hazırlayın, boyayın. Ondan sonra oyunumuzu birlikte oynayalım.